Değerli basın mensupları, değerli gerek anne bebek ölümlerinin azaltılması, gerek bebeklik dönemindeki aşılardaki yüzde doksan sekiz üzerinde başarılı, başarıları ile halkımızın sağlığını, geleceğini güvence altına almaya devam etmektedir. Pandemi döneminde aile hekimliği çalışanları kendilerine yeterince kişisel koruyucu malzeme verilmemesine rağmen polikliniklerini hiçbir şekilde kapatmadan, esnek çalışma sistemine dahil olmadan, biliyorsunuz diğer memurlar haftada bir gün veya iki gün gittiler, saat on ile on altı arası gittiler ama aile hekimleri bu esnek çalışma sistemine dahil olmadan mesleklerine olan sadakat, mesleklerine olan sadakat nedeniyle büyük bir özveri ve fedakarlıkla çalışmışlardır. Değerli basın mensupları, bakanlık bürokratları tarafından beş yılda çıkarılacağı söylenen, her geçen yıl hak kayıplarının görmezden geldiği gerçeğine rağmen büyük bir beklentiyi vaatlerle hak kayıplarının giderileceğini söylenen aile hekimliği ödeme ve sözleşme yönetmeliği otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmıştır. Maalesef beklentiler fiyasko ile sonuçlanmıştır. Salgın döneminde sağlık çalışanlarının daha neler, daha neler motivasyonunu düşürebilir ve yükseltebilir derken çıkan yönetmelik ile aile hekimliği çalışanlarının aklıyla alay edilmektedir. Yönetmelik değişikliğiyle aile hekimliği çalışanların statüsünde İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlanmış ve valiler devre dışı bırakıldı. Aslında kar, e, uygun değil. Bir de aile hekimlerine daha çok baskı yapılmasını e, yapılacağı anlamına taşıyor. Bu sona ermiştir. Zaten yıllardır en büyük sıkıntı en büyük sıkıntı her ilde farklı aile hekimliği uygulaması yapılmaktaydı. seksen bir ilde farklı keyfi uygulamaları olsun diye il sağlık müdürlüklerine sözleşme yenilememe gibi olağanüstü yetkiler verilmiştir. E, aile hekimliği saha uygulamalarından bir haber olan bazı bürokratlar bugüne kadar başarılı bir şekilde yürütülen aile hekimliği uygulamalarını zora sokarak çalışanların tüm motivasyonu bitirecek bu yönetmeliği neye göre hazırladıkları bir muammadır. Yani böyle bir şeyi kesinlikle biz kabul etmiyoruz arkadaşlar. Kazanılan her dava için yeni yönetmeliğe madde ekleyerek hak kayıplarına neden olmuştur. Örneğin süt izni kullanan aile hekimi ya da aile sağlığı çalışanı yerine birini bulamaz ise izin kullanamayınca bu da A S M'de çalışanlar için de iş barışı bozacak. Çalışanlar bu izinlerini kullandıklarında sözlü şiddet veya şikayete maruz kalacaktır. Şöyle düşünelim arkadaşlar, iki tane aile hekim bir A S M'de çalışıyor.
Bir izin aldı, maaşının kesilmemesi için diğer arkadaşının bunun yerine bakması gerekiyor. Mesela dört bin bir aile hekimimiz, dört bin bir aile hekimimiz olduğu zaman bir aile hekimi mesela on beş gün bir izin ayrılsa, bir hekimimiz izin ayrılsa diğeri tam sekiz bin kişiye bakıyor. Yani böyle bir şey mümkün değil. Bir adaletsiz bir uygulama. Zaten bu da daha da adaletsizleşmeye başladı yani. Şöyle ki aile hekimliği çalışanları son altı ayda otuz üç milyon Covid aşısı yapmıştır. BioNTech aşılarının da aile sağlığı merkezinde yapılmaya başlamasıyla günde altı yüz bin adet, yani müthiş, yani dünyada böyle bir şey yok. altı yüz bin kişiye Covid aşısı yapılmaya başlanmıştır. Aile hekimliği çalışanları Türkiye'nin bu illetten kurtulmasının en büyük güvencesi olmuştur. Ancak aile hekimliği çalışanları on yıldır yüzde elli gelir kaybı yaşarken Sağlık Bakanlığı'na yapılan tüm itirazlara, başvurulara, görüşmelere rağmen hatta iki bin on beş yılında bizzat o dönemde Sağlık Bakanımız olan Recep Akdağ'ın da kabul ettiği kayıp yerine konulamazken son çıkan yönetmelikle kronik hastalara travma ve e, kronik hastalara tarama ve takibi yüzde kırk oranında yapılmadığı takdirde aylık aile hekimlerinden bin lira ile bin beş yüz lira arası, aile sağlığı çalışanlarından ise beş yüz lirayla bin iki yüz elli T L arası gelir kaybı olacağı ortaya çıkmıştır. Ki bunu kabul etmek mümkün değildir arkadaşlar. Aile sağlığı çalışanı ilimizde yüz yirmi civarında, aile, e, aile hekimliği biriminde sözleşmeli aile sağlığı, aile sağlığı çalışanı maalesef yok. Yani boş boşluk var arkadaşlar. Ve tüm ülkemizde bu oran yüzde on beş civarında devam etmektedir. Şimdi Adana'da yedi yüz aile hekimi varsa bunların yüz yirmi aile hekiminin yanında aile sağlığı çalışanı yok arkadaşlar. Bu hekim arkadaşlarımız tek başına işini götürmekte veya geçici görevle takviye edilmekte. Bu geçici görevle gelen arkadaşlar da zaten geçici olduğu için işi de bilmemekte ve aile hekimlerimiz, aile sağlığı çalışanlarımız burada büyük oranda sıkıntıya düşmektedir. Hasta sorumlu olmayan, teknik ve e, eğitim altyapısı olmayan bu kadar büyük bir iş yükünün pandemi döneminde pozitif performans adı altında negatif olarak verilmesini kabul etmiyoruz arkadaşlar. Yani bu gelir kaybı güya pozitif diye verildi ama maalesef negatif olarak uygulamaya geçmekte. Bizi serzenişimizi duymuş gibi arkadaşlarımızın yoğun bir katılımı var. Hepinize ayrı ayrı da teşekkür
Sizde de burada herkesin birer aile hekimi var zaten. Biz Adana olarak iki bin sekiz yılında aile hekimliğine geçtik. Ben o, o dönemde Adana Aile Hekimliği Geçiş Koordinatörüydüm. Büyük bir şevkle geçtik. Büyük bir istekle geçtik gerçekten.
Ama şu otuz Haziran'da çıkan yönetmelik, çünkü biz çok hak kaybına e, maruz kaldık. Yıllardır, çünkü her gelen bakan işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şunu değiştireceğiz, bunu değiştireceğiz diye sağ olsunlar söz verdiler. Ve biz beklenti içerisine girdik. beş yıldan beri benim ilk aldığım maaşımla şu anda aldığım maaşım aynı. Düşünebiliyor musunuz? iki bin sekiz iki bin yirmi bir. Yani yüzde elli, yüzde altmış hak kaybına uğradık. Ve dedi ki bunlar hepsi mutlaka e, telafi edilecek dendi. Sayın o dönemki bakanımız e, Recep Akdağ Bey çok ilgiliydi. Çünkü aile hekimliği benim çocuğum diyordu gerçekten. Ve o kadar da üzerine düşüyordu. Aile hekimliğiyle ilgili ne gerekiyorsa yapıyordu. Aşı yapıyoruz. O aile sağlığındaki sadece yüz kişi aşı için geliyor. Muayeneyi saymıyorum. Günde yetmiş tane muayeneyi saymıyorum bile. Bu dönemde diyor ki ne? Hiçbir şey onları da telefon et, çağır. Onların da izlemini yap. Mümkün değil. Bir kişinin izlemi yirmi iki dakika sürüyor en az. En az yirmi iki dakika sürüyor. Çünkü bunu girdiğiniz şey size sadece sizin muayeneniz de yetmiyor. Sevk ettiriyor hastanelere. yirmi iki dakika. Günde ben en az on kişiye kronik izle, izlem yapmazsam benim maaşımdan yüzde on kesinti olacak. Aile sağlığı çalışanım yani hemşire ve ebemden de yüzde on kesinti olacak. Bunu kabul etmek mümkün değil. Ben günde on kişi yirmi iki dakikadan bakın iki yüz yirmi dakika yapar. Böldüğünüz zaman üç buçuk saat yapar. Ben sadece üç buçuk saatimi bir günde izleme, yani kronik hastalık izlemine ayıracağım. Bundan vazgeçtik. Bu insanlar hasta değil. Yani hasta olmayan insanları ben çağıracağım ve risk, pandemi döneminde bu insanlar risk alacak. Hastalanma riskleri var. Bu izlemler yapılmalı mı? Kesinlikle yapılmalı. Bu benim asli görevim mi? Kesinlikle kronik hastalık izlem benim asli görevim. Ama zamanı değil. Yani şu pandemi döneminde bunların yapmak, bununla uğraşmak, bütün işlerinizi bırakın, bebek izlemlerinizi bırakın, gebe izlemlerinizi bırakın, pandemide aşıyı bırakın, bu izlemleri yapına geldi. Bu da hem halkımıza büyük zarar verecek, hem ülkemize de büyük bir zarar verecek gerçekten. Bu konuda sizlerin de katkısını bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Burada düzeltilmesi gereken, düzeltilmesi gereken. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın verdiği mesaj, bürokratların verdiği mesaj şu arkadaşlar. Diyor ki ne? Ben pozitif performans getirdim. Yani diyor bir aile hekimi kendisine kayıtlı işte bu e, izleyeceği nüfusun yüzde kırktan fazlasını yaparsa işte yüzde beş vereceğim, yüzde iki vereceğim, yüzde bir vereceğim. Pozitif performans gibi gösteriyor herkese bunu. Ama yüzde kırkın diyor altında kalırsa da maaşının yüzde onunu keserim diyor. Yani bu bunların yapılması şu anda mümkün olmayan bir şey. Gerçekten bu pilot uygulamalar yapıldı Samsun'da ve başka illerde. Görüldü ki ne? Yeterli düzeyde izlem yapılamıyor zaten. Ya bir daha söyleyeyim. Bunun yapılması gerekir mi? Elbette yapılması gerekir ama nasıl? Aşama aşama. Hipertansiyonu ayrı bir altı ay koyarsın dersin ki altı ayda hipertansiyonu tarayın. Diğer altı ayda obeziteyi tarayın dersin. Diğer altı ayda kronik işte kalp hastalarını tarayın dersin. Diğer altı ayda diyabetleri tarayın dersin. Amenna. Bizim işimiz bu. Çünkü biz hastalanmadan insanları yakalamak istiyoruz zaten. Aslında görevimiz bu bizim.